Aneks S L yapısının I S O dokuz bin bir iki bin on beşin dokuzuncu maddesi performans değerlendirmesi başlığındayız arkadaşlar. Performans değerlendirmesi hususunda standardın ilgili maddesini okuyarak bir başlangıç yapalım. dokuz bir izleme, ölçme, analiz, değerlendirme. Bunun genel başlığına bakıyoruz. Kuruluş aşağıdakileri tayin etmelidir. Neyin izlenmesi ve ölçülmesi gerektiğini, geçerli sonuçları güvence altına almak amacıyla ihtiyaç duyulan ölçme, izleme, analiz ve değerlendirme yöntemlerini, izleme ve ölçmenin ne zaman gerçekleştirilmesi gerektiğini, izleme ve ölçme sonuçlarının ne zaman analiz edilmesi gerektiğini bilmelidir. Burada eğitimin başlarında anlattığımız o who, when, how e, ifadesini, yani kim, ne zaman, neyi başlığına dönmüş oluyoruz arkadaşlar. Tabi standart döndürüp dolaştırıp aynı noktalarda aynı ifadeleri kullanıyor. Tabi tekrarlanan ifadeler de var. Bunlar sizi sıkmasın. Standardın genel durumu değerlendirdiğimizde biz denetimlerde dördüncü maddeden başlayarak hadiseyi değerlendiriyoruz. Burada izleme ve ölçme kavramı daha önce de bahsetmiştik. Hatta izleme ve ölçme kriterleri ve bunların planlanması ile ilgili başlıkta da daha, daha önce detaylı anlatmıştık. Ürünün hangi aşamada kimin kontrol edeceğini tanımlamış olmamız gerekiyor. Prosesin tanımlanmış olması gerekiyor. Ve o aşamada yetkililerin de belirlenmiş olması gerekiyor. Kastedilen bu maddede bu arkadaşlar. dokuz bir için konuşuyorum. Şimdi dokuz ikiye geçelim. dokuz bir iki müşteri memnuniyeti takibi izlenmesi. Şimdi standardın ilgili maddesini okuyalım. Kuruluş müşterinin kendi ihtiyaç ve beklentilerinin ne ölçüde karşılandığını algılaması ve takip etmesi gerekiyor. Kuruluş bu bilginin elde edilmesi, izlenmesi ve gözden geçirilmesi için yöntemler tayin etmelidir. Bizim sık sık karşımıza çıkan müşteri memnuniyetinin değerlendirilmesinde anketler var arkadaşlar. Geri bildirimler var. Mesela internette de buna benzer programlarda, yazılımlarda da buna benzer hadiseler karşınıza çıkabilir. Bir yazılımdan dolayı sorun yaşadınız. Hemen ekranda geri bildirim penceresi çıkıyor. Müşterinin geri bildirimi hizmet sektöründe de çok önemli. Yani e, bazı otellerde şikayet kutuları görebilirsiniz. E, bunların takip edilmesi de çok önemli. Şimdi bir numara verdik. Bir şikayet formu var. Genelde gittiğimiz denetimlerde bu yolu izliyoruz. Müşterinin geri bildirimini nasıl takip ediyorsunuz diyoruz. Onlar da diyorlar ki şikayet formlarımız var. Müşterinin dönüş formları var. Bunlarla takip ediyoruz. Bir tanesini istiyoruz, örnek veriyorum. Bir otel denetleniyor varsayalım. Müşteri yazmış. İşte çarşafların değiştirilmesinin geç olduğunu düşünüyorum. Yani saat olarak da gün olarak da.
Bakıyorum böyle bir form var. Buna karşılık ne yaptınız diyoruz. Otel e, idaresi de diyor ki bu formu görür görmez e, housekeeping sisteminin, yani oda temizleme sisteminin içindeki bireylere bir form oluşturduk. Hangi saatler arasında kontrol ediliyor? Çarşaflar, oda temizliği hangi saatler, hangi tarihler arasında yapılıyor? Buna bir örnek verdik diyor. O formu veriyor bana. Halbuki burada müşterinin şikayetinin, memnuniyetsizliğinin bir izlenebilirliğinin olması gerekiyor. Yani bunun bir tarihi olması lazım bu formun. İlk karşımıza çıkan formun bir tarihinin olması gerekiyor. Sonra bu formun, bu forma döf açılması gerekiyor. Düzeltici önleyici faaliyet formu açılması gerekiyor. Arkasından da sizin oluşturduğunuz, oluşturduğunuz formu veya tabloyu bunun arkasına iliştirmemiz gerekiyor. Yani akış aslında böyle. Ama biz görür görmez hemen tepki veriyoruz. Burada sistemdeki hatalardan bir tanesi minor hatadır ama yine yapılan hatalardan bir tanesi arkadaşlar. Müşteri memnuniyeti takibi yapılması gereken çok önemli bir detaydır. dokuz bir iki maddesi de kısaca bunu ifade ediyor. dokuz bir üçte analiz ve değerlendirme ifadesi var. Yine izlemeye benzer, izleme ve ölçmeye, onun kaynak değerlendirmesine benzer bir ifade. Standardın ilgili maddesini okuyarak bakalım. Analiz sonuçları aşağıdakilerin değerlendirilmesi için kullanılmalıdır. Ürün ve hizmetlerin uygunluğu, müşteri memnuniyet derecesi, kalite yönetim sisteminin performansının ve etkinliği, planlamanın etkin şekilde yapılıp yapılmadığının denetlenmesi, risk ve fırsatların belirlemek için yürütülen faaliyetlerin etkinliği, dış tedarikçilerin performansı, kalite yönetim sisteminin iyileştirme ihtiyaçları. Daha önce de anlattığımız o izleme ölçme bölümündeki zaten ana başlığımız buydu. Ee, analiz kısmı bu arkadaşlar. Mesela örnek olarak burada finans analizleri olabilir. İşletmenin finans analizleri bankalar tarafından sürekli değerlendirilir. Cari durumu sürekli değerlendirilir. Bunda mali tabloları değerlendiren arkadaşlar bilir. Burada analiz kavramı kastedilen şey verilerin listelenmesi ve takibidir. İzleme ve ölçme başlığının altında bu kısımdan da bahsetmiş olduk arkadaşlar.